Arkadaşlar, herkese merhabalar. Node.js eğitimimizde 13. video ile devam ediyoruz. Bu videomuzda artık kurduğumuz bu yapıyı bir kurumsal mimari yapısına çekmemiz gerekiyor. Peki kurumsal mimari yapısı ne demek? Kurumsal mimari yapısı bizim Node.js içerisinde index metotlarının hepsinin içerisindeki kodları parçalayarak routes'ların bir yerde, MySQL bağlantısının bir yerde ve içerisindeki her bir katmana göre öğrencilerle ilgili bölümler bir kısımda, mesela kitaplar varsa kitaplarla ilgili bölümler bir kısımda ayırarak kuracağımız bir mimari yapı. Özetlemek gerekirse şu resme bakabiliriz. Project klasörümüzün altında bir app.js'imiz var. O uygulamamızın başlangıç dosyası. Routes altında öğrenciler için oluşturacağımız route parametreleri var. Controllers altında öğrenciler için oluşturacağımız create işlemleri, ekle, listele vesaire. DB altında ise MySQL bağlantısını yapacağız ve ek olarak MySQL ile ilgili ayarlarımızı eklemek istersek onu da DB'nin altına ekleyeceğiz. Şimdi bu bizim bir önceki videoda hazırladığımız öğrenci kayıt sistemi. Artık burada bir create işlemi tamamen hazır. Bunu çalıştırmak istediğimizde şöyle node index, index diye de bilirsiniz. Şöyle index dediğinizde de çalışır. Ama burada neden çalışmadı? Şu anda benim veri tabanım aktif değil. Çünkü WAMP serverım şu anda çalışmıyor. WAMP server'ı öncelikle bir çalıştırdım. Şu anda WAMP serverım aktif. Ondan sonra artık ben buraya node index de desem, node index.js de desem artık burası çalışır. Bizim öğrenciler adında bir bölümümüz vardı. Burada öğrencilerimizi listeliyordu. İstersek bu öğrencilere post isteği attığımızda ekleme yapıyordu. Post isteği atarken ek olarak ID ile göndersek güncelleme işlemi yapıyordu. Ayrıca ek olarak bu öğrenciler kısmına delete işlemi atarsak da öğrencileri silmeye yarayan bir bölüm vardı. Şimdi biz burada index frontend bölümüne hiç karışmayacağız. Frontend bölümümüz aynı bu şekilde index HTML, script.js, style CSS olarak kalacak. Ek olarak şimdi buraya mimari yapıyı kurabilmek için bir tane projects klasörü açacağım. Şu şekilde projects klasörü açtım ve bu projects klasörünün içerisine buradaki mimari yapıyı kuracağım. Bunun içerisinde bir app.js'imiz olacak, bir routes klasörümüz, bir controllers klasörümüz, bir de db klasörümüz olacak. Bunları teker teker oluşturalım. İlk olması gereken app.js bu uygulamamızın başlangıç dosyası olacak. Server'ın ayağa kalktığı kısım yani. Bir new file daha atıyorum. Burada bir tane controllers klasörümüz olacak. Yalnız bunu new file yapmışım. New folder yapalım. Klasör olarak görebilmesi için. New folder. Controllers klasörümüz. Bir tane daha klasörümüz olacak. Bu da routes olacak. Bir tane daha klasörümüz olacak. Bu da DB klasörümüz olacak. Şimdi biz yapımızın içerisine baktığımız zaman routes içerisinde öğrencilerle ilgili tüm routes işlemleri, control içerisinde öğrencilerle ilgili tüm kontrol işlemleri, DB içerisinde ise MySQL işlemleri. Şimdi bunu aslında hızlı bir şekilde yapabiliriz. Baktığımız zaman şöyle DB içerisinde bir MySQL JS olduğunu görebiliyoruz. DB içerisine geldik. MySQL.js diyorum. Ve ben burada ne yapmam gerekiyor? DB ile ilgili işlemleri yapmam gerekiyor. Backend bölümünü açtım. Index.js'e geldim. Biz burada DB ile ilgili işlemler nelerdi? Şurada bak. Şu DB ile ilgili işlemlerimi alıp MySQL'in içerisine atıyorum. Ama bunların burada çalışabilmesi için ek olarak da import etmem gerekiyor. Import edebilmek için biz burada neyi import ediyorduk MySQL için? MySQL 2'yi import ediyorduk. Şu MySQL 2'yi de buradan alıyorum. Ve bu MySQL 2'yi de şöyle yukarıya eklediğim anda artık burada sadece benim neyim var? Parçalama olarak gösteriyorum bu arada. Direkt burada sıfırdan da yazabiliriz ama buradaki bir projenin içerisindeki karmaşık veriyi nasıl parçalıyoruz? Bunu anlamanızı istiyoruz. Şu frontend bölümünü kapatalım. Şimdi burada app.js bölümünü de kapatalım. MySQL içerisinde DB ile ilgili işlemlerimi ekledim. Bunu kapatıyorum. Tekrar şöyle gelip baktığım zaman routes'ın içerisinde öğrencilerle ilgili tüm route'ları tutmam gerektiğini söylüyor. Bunun için de aynı index.js içerisinde bu sefer farklı bir yöntem yapacağım. Routes bölümüne geldim. Burada route.js diyorum. Route.js dedikten sonra burada ne yapmam gerekiyor? Benim öğrencilerle ilgili tüm routing alanlarını tutmam gerekiyor. Bunu da yapabilmek için yapmam gereken şey şu. Const öncelikle const dedim. Express'i buraya dahil etmem gerekiyor. Require ile Express'i buraya dahil ediyorum. Ama baktığım zaman şöyle klasörümün içerisinde Express'in olmadığını görüyorum. Bunu da yapabilmem için şunu yapmam gerekiyor. Şu project klasörüne terminale odaklaması için project klasörün üzerine sağ tıklıyorum. Ve burada Open in Integrated Terminal diyorum. Artık terminali buraya odaklayacaktır. Ve burada yapmam gereken şey npm install express. Şu şekilde Express içerisine kuracaktır. Ve bu Express'i artık buranın içerisine kurduktan sonra ben burada ne yapabilirim? Require ettikten sonra şöyle Express yazdığımda gördüğünüz gibi Express'i tam olarak gördüm. Bir de biz bu projenin içerisinde DB içerisinde neyi kullanmıştık? MySQL.js kullanmıştık. Bunun için de aynı şekilde npm install MySQL 2'yi şu şekilde proje içerisine dahil ediyorum. Bunu da dahil ettiğim için burada da direkt MySQL.js'i görecektir. Şimdi route alanında öncelikle Express'i dahil ettim. Express'i dahil ettikten sonra bir router oluşturmam lazım. Bunun için de const router diyorum. Ve daha sonra yine Express'i kullanarak Express Router diyorum. Ve router fonksiyonu burada başlattım. Daha sonra yapmam gereken şey buranın içerisine controller'ları da dahil etmem. Çünkü controller'ları buraya dahil edersem controller içerisinde benim aslında route alanlarım var. Bakın index.js'e döndüm. Mesela controller içerisinde, bu controller içerisine bunları birazdan aktaracağız. Ve controller içerisinde nelerimiz var? Mesela öğrenciler. Öğrencilerin post isteği, get isteği, delete isteği. Hatta burayı da direkt şöyle yapalım. Şöyle alalım hepsini. Keselim. Bunların hepsini artık yeni kurduğumuz mimari yapı içerisinde controllers'ın içerisine aktarmam gerekiyor. Bunun için burada new file diyorum. Öğrenci controller.js diyorum ve buranın içerisine aktarıyorum. Burada ek olarak eklemem gereken bir alan yok. Sadece bunu eklemem yeterli. Yalnız şurada connection için şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Şu yukarıda. Diyorum ki const connection, daha sonra require edeceğim. Require ederken ne yapmam gerekiyor burada? Şöyle bir geri çıkıp db dosyası içerisindeki MySQL'i almam gerekiyor. Çünkü biz MySQL ayarımızı nerede yaptık? Yeni sistemde, yeni project class mimarisi içerisinde, MySQL JS içerisinde yaptık. Bundan dolayı öğrenci controller'da şu connection olarak MySQL'i göstermem gerekiyor ki buradaki connection'larda veri tabanına istek atabilsin. Controllers için bu yapı yeterli. Bunu buraya attıktan sonra artık ne yapabilirim? Ben routes içerisinde işlemlerimi tamamlayabilirim. Şimdi burada diyorum ki const controller, daha sonra diyorum ki buraya ne yapacaksın? Require ile şöyle controllers içerisine gireceksin. Öğrenciler controller'ı alacaksın. Bunu aldıktan sonra artık yapmam gereken şey bu öğrenciler controller içerisindeki create işlemlerinin controller'larını çalıştırabilmek için yeni bir route oluşturmam. Bunun için de ek olarak yapmam gereken şey şu. Router nokta post diyorum. Ve bu post dedikten sonra burada düz bir slash atıp yanına virgül atıyorum. Controller nokta Öğrenci ekle diyorum mesela. Ama şöyle bir durumumuz var bizim burada. Normalde biz ne yapıyorduk şu yukarıda? Öğrenci kontrol içerisinde direkt app.post öğrenciler diyorduk. Ya da burada mesela app.get öğrenciler diyorduk. App.delete öğrenciler diyorduk. Alt kısımda ise app.post öğrenciler ID gönderiyorduk. İşte şimdi burada bunu yapmayacağız. Bunun yerine artık burada bir kendi yapımızı kuracağız. Bunu yapabilmemiz için de şöyle yapıyoruz. Şu kısmı siliyoruz. Mesela burası neymiş? Öğrenci ekleme kısmıymış. Bunun için şöyle bir şey yapacağım burada. Export diyorum. Nokta diyorum. Öğrenci ekle. Ve daha sonra bunu fonksiyon olarak gönderiyorum. Ve bu sayede bu export öğrenci ekle metodunu ne yapacak? Bana dışarıya çıkarabilecek. Şu sondaki parantezi de silebilirim. Bu öğrenci ekle fonksiyonunu artık ben burada export ettiğim için route'un içerisinde kullanabileceğim. Ek olarak geliyorum burada. Öğrenci listele var. Bunun için de aynı şekilde burada export'la öğrenci listele diyorum. Ve aynı şekilde bunu da gönderiyorum. Yalnız bunu yanlış sildik. Parametrelerimiz gitti. Şöyle şuradan siliyorum. Export nokta öğrenci listele dedikten sonra aynı şekilde bunu da gönderdim ve sondaki parametreyi sildim. Artık benim buradaki create işlemlerim bir metot tarzına dönüp burada bana düzenli bir yapı sundu mu? Sundu. Yani artık bu projeyi, bu projects backend projesini bir mimari yapıda bir şirket incelediği zaman ya da bir kurumsal şirket incelediği zaman controllers altında öğrenci kontrol içerisindeki tüm öğrenci create işlemlerini bir metot olarak görebilecek. Ve bu metotları projeyi daha önce kullanmamış olsa bile ya da test etmemiş olsa bile istediği kısımda kullanabilecek. Şimdi öğrenci ekleyi yaptık. Öğrenci listeleyi yaptık. Bir de burada ek olarak öğrenci silmeyi yapmamız lazım. Yine aynı şekilde export öğrenci sil diyorum. Ve yine bunu da aynı mantıkta gönderiyorum. Ek olarak bir de burada öğrenci güncelleme var. Bunun için de aynı şekilde burada export nokta öğrenci güncelle diyorum ve aynı şekilde bunu da burada gönderiyorum. Artık ben burada bu kontrol içerisindeki tüm metotları bir isim haline, bir metot ismi haline getirip dışarı aktarmasını sağladım. Ben bu öğrenci kontrolü hangi sayfaya require edersem bunun içerisindeki tüm metotlara ulaşabileceğim. Biraz önce bu sayfaya require etmiştik. Ve artık router post olarak bunu ne yapmamız gerekiyor? Kullanmamız gerekiyor. Şimdi ben burada öncelikle ne dedim? Router post controller öğrenci ekleye ulaşmam gerekiyor dedim. Şimdi tekrar burada gelip controller deyip öğrenci eklediğimde bakın artık öğrenci ekleye ulaşabiliyorum.
Bunu kapattım. Altına geliyorum. Aynı şekilde router.post şu şekilde açtım. Virgül atıyorum. Control içerisinde öğrenci güncelle diyorum. Aynı şekilde burayı kapattım. Yine aynı şekilde altta router.post diyorum. Yok, pardon. Router.delete diyorum. Aynı şekilde burada virgül attıktan sonra controller nokta öğrenci sil diyorum. Ve aynı şekilde en altta router nokta get diyorum. Ve bu get'in içerisinde ise şu şekilde virgül atıyorum. Controller öğrenci listele. Artık burada temiz bir router yapım oluştu. Ben bu router yapısı içerisinde artık ne yapabilirim? Öğrencilerin tüm metotlarını görebilirim. Yalnız burada yaptığımız yanlış bir şey var. Bunun ismi router.js olmayacak. Öğrenciler.js olacak ki bunu sistem bir router.js olarak görmesin ve ek olarak burada sadece öğrencilerin routing'i olduğu için öğrenciler.js dememiz bunun için daha mantıklı olacak. Şimdi yapımızı kurduk. Yapımız içerisinde öncelikle ne yaptık? Router alanının içerisinde bir öğrenciler.js oluşturduk ve tüm router, öğrencilerle ilgili olan tüm routerları burada tuttuk. Bunu da sağlayabilmemiz için control içerisine öğrencilerle ilgili olan tüm create işlemlerini aldık. Ve artık burada app post demek yerine burada exports öğrenci ekle, exports öğrenci listele, exports öğrenci sil, exports öğrenci güncelle diye metotlarımızın ismini değiştirdik ve exports yaparak bunları dışarıya aktarmayı sağladık. Exports nokta bir metot ismi girip yanında da bir arrow function döndüğümüz anda artık bu sayfayı nereye require edersek bu exports ile ilgili tüm metotlara orada ulaşabiliyoruz. Bunu geldik routers klasörümüzün altında öğrenciler.js içerisine require ettik. Routing'imizi burada Express sayesinde çalıştırdık ve router post, router delete işlemlere göre bunları burada belirleyerek kontrol içerisindeki metotlara burada ulaştık. Ek olarak bir de burada bunu dışarıya aktarabilmemiz için module.export diyorum ve ek olarak burada router'ı gönderiyorum. Çünkü burada tüm routing işlemlerimizi router'la yaptık. Bundan dolayı module.export router dersem artık ben bu routing'i ana sayfaya aktardığımda burada bunlara ulaşabileceğim. Şimdi ana dosyama geldiğim zaman şöyle şu şekilde routes'u da kapattım. Controls'u da kapattım. App.js'e geldim. Bu benim ana dosyamdı. Burada yapmam gereken şey öncelikle const express'i dahil etmek. Şöyle require ediyorum. Express'i dahil ettim. Altına geliyorum. Const cors'u dahil ediyorum. CORS hatalar basmaması için. Yalnız burada CORS'u da görmeyecektir. Bunun için de yapmamız gereken şey aynı şekilde npm install cors. Yalnız yanlış yazdım bu arada. Hata verecektir.
Npm install cors şu şekilde. CORS'ta dahil ettim. Ve artık ben burada require içerisinde CORS yazarsam direkt o modüle ulaşabileceğim. Şu şekilde ulaştım. Ek olarak burada bir de benim bu server'ı ayağa kaldırabilmem için Express çalıştırmam lazım. Bunun için de const app express diyorum. Ve ek olarak portumu belirliyorum. Const port 3000 diyorum. Ve daha sonrasında burada ayarlarımı yapmam gerekiyor. App.use CORS çalıştırdım. Aslında buradaki alan da bizim backend'de index bölümündeki şu kısmımız. Bakın, teker teker parçaladık. İçindeki tüm değerleri teker teker parçalayarak buraya getirmiş olduk. Bakın, CORS'u buraya aktardık. Altında routing'i, öğrenciler routing'i çalıştırmamız gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken şey şu. Const öğrenci router ve daha sonra içerisine request ile öğrenci router'ı almak. Bunun için de şöyle geri çıkıyorum. Aslında iki geri çıkmama gerek yok. Zaten bu dizinin içerisinde almamız gerekiyor. Şöyle. Kendi dizinin içerisinde routes alanına girecek. Yani şuradaki dosyaya girecek. Bu routes'un içerisindeki öğrencilere ulaşacak şu şekilde. Şimdi const öğrenci router diyerek routers altındaki öğrenci routerlarını bu sayfaya dahil etmiş oldum. Bunun altında ise artık app.use diyorum. Ve use dedikten sonra şu şekilde öğrenciler diyorum. Ve yanına virgül atarak öğrenci router veriyorum. Şöyle. Öğrenci router'ımı verdim. Yapmam gereken tek şey artık bu server'ı ayağa portuyla beraber kaldırmak. Şimdi bunu tamamladıktan sonra bunu artık deneyebiliriz. Şöyle yapalım. Direkt olarak buraya odaklanalım. Open folder dedikten sonra öğrenci kayıt sistemi içerisinde projects'imi açıyorum. Bu projects benim oluşturduğum yeni backend dosyası için mimari yapı. Bu mimari yapımız içerisinde ne yaptık? App.js içerisinde öncelikle oluşturduğumuz controller'ları ve routing'i aktardık. Controllers altına öğrencilerin tüm create işlemlerini aldık. Ve bu create işlemlerini aldıktan sonra ne yaptık? Öncelikle expose öğrenci ekle metodunu oluşturduk. Expose öğrenci listele metodunu oluşturduk. Expose öğrenci sil metodunu oluşturduk. Expose öğrenci güncelle metodunu oluşturduk. Bundan sonra ise geldik DB içerisinde MySQL 2 framework'ünü, kütüphanesinin framework'ünü ya da modülünü diyebilirsiniz. Onu kurduktan sonra connection ile veri tabanı işlemimizi sağladık.
Daha sonrasında bu connection kontrol ederek veri tabanına bağlanıp bağlanmadığını burada ayarladık. Yani DB altında sadece MySQL işlemimizi yaptık. Routes altında ise dedik ki bizim bu sistem içerisinde öğrenciler olabilir, kitaplar olabilir, işte sınıflar olabilir. Bundan dolayı routes altına öğrenciler.js oluşturup kontrol içerisindeki tüm metotlarımızı buraya aktararak burada sadece öğrencilerle ilgili metodu tutmuş olduk. Bu sayede bu projeyi hiç bilmeyen bir şirket ya da bir kurumsal firma bunu incelediği zaman bütün yapıların burada teker teker ayrılmış bir biçimde düzenli bir mimari yapısında oluştuğunu görebilecek. Şimdi terminala geldikten sonra şöyle öncelikle package.json'ıma bakıyorum. Bir de package.json düzgün bir şekilde kurulmuş. Herhangi bir sorun yok. Terminalıma geliyorum ve şurada diyorum ki node app. Burada bir hatamız var. Şöyle bir bakıyorum. Routes öğrencilere ulaşamadığını söylüyor. Şu kısımda ulaşamamış. Çünkü buraya request demişiz. Require dememişiz. Bundan dolayı ulaşamamış. Şöyle require diyorum ve require dedikten sonra şöyle dizin içerisinde routes ve routes içerisindeki öğrencilere ulaşmasını sağlıyor. Şöyle. Ben burada request dediğim için bu dosyayı buraya dahil edememiş. Cls deyip temizliyorum ve daha sonra node app diyorum. Ve bakın veri tabanı başarılı dedi. Localhost 3000 öğrencilere gittiğimde burada bir hata verdi. Connection query is at not found dedi. Şöyle bir bakalım. Control içerisinde require etmişiz. Aslında burada var. Şöyle bir tekrar bakalım. Require ile DB içerisindeki MySQL. Şu connection'la alttaki connection'lar aynı değil mi? Aynı aslında. Şöyle bir içerisine girelim. Connection connect demişiz. Burada bir hatamız var mı? Evet, burada bir hatamız var. Burayı oluşturmuşuz ama burayı dışarıya göndermemişiz. Dışarıya gönderebilmemiz için aynı şekilde burada module.export diyoruz. Ve diyoruz ki bu connection'ı dışarıya paylaşılabilir hale getir. Biz burada eğer bir metodu export ile gönderdiğimiz zaman diğer sayfalarda da o metoda ulaşmayı hedeflemiş oluyoruz. Ve burada tekrar durdurdum. CLS dedim ve tekrar node app dediğimde, şöyle gönderdiğimde Artık benim sayfam açılacak. Bakın öğrenciler artık bana burada geldi. Aynı şekilde isteklerimi istediğim gibi atabileceğim ve herhangi bir sorun olmayacak. Burada yapılan tek şey mimari bir yapıda çalışması. Ben aynı şekilde burada gelip frontend projesini açarsam ve frontend projesinin içerisinde öğrencilerin de listelendiğini görebileceğim. Şöyle geliyorum. Son masa diyorum. Burada ben kendi klasörümü açıyorum. Frontend alanında index HTML'ı açtığımda gördüğünüz gibi artık öğrenciler yine aynı şekilde burada var. Yine aynı şekilde sunucum çalışıyor. Ama artık burada kurduğum Node yapısı benim mimari bir yapım. Ben bu mimari yapı içerisinde controllers'larımı ayrı bir yerde tutuyorum. DB ayarımı ayrı bir yerde tutuyorum. Routing alanımı ayrı bir yerde tutuyorum. Ve hepsini App.js içerisinde düzenli bir yapıda kullanabiliyorum. Bu sayede artık mimari yapımız oluşmuş oldu ve bu mimari yapı üzerinden kurumsal projeler geliştirebiliriz. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.